Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda Hz. İbrahim Aleyhisselam ve eşlerinin tevekkülü nasıldı? Nasıl sabrettiler? Nasıl fedakarlıkta bulundular? Bu hususu arz etmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an Hz. İbrahim'den bahsederken farklı eşlerinden dünyaya gelen çocuklarının isimlerini zikreder. Kıssalarda iki eşiyle de ilgili bilgiler verilir. Rivayetlere göre Hz. İbrahim, Irak'a bağlı Babil şehrinde yaşarken amcasının kızı Sare binti Harun bin Nahun ile evlenir. O dönem herkes gök cisimlerine ve yıldızlara taparken Sare, Allah'a ve Hz. İbrahim'e iman eden ilk kimsedir. Çok varlıklı ve çok güzeldir fakat çocuğu olmayan bir kadındır. Saygı ve tevekkül konusunda da örnek bir kişiliğe sahiptir. Uzun süre çocuğu olmadığından bir çocuğu olur düşüncesiyle kendi cariyesi Hacer'i kocasına ikinci eş olarak uygun bulmakla cariyesini kendi nefsine tercih etmiştir. Bu evlilikten onu halim bir çocukla müjdeledik ayetinde işaret edilen Hz. İsmail dünyaya gelmiştir. İsmail'in doğumu ile birlikte Hz. İbrahim için yeni bir hayat başlar. Zamanla bu durum Sare'yi kıskandırır. Hz. İbrahim'den Hacer'i ve oğlunu kendisinden uzaklaştırmasını ister. Hz. İbrahim onları alarak hiçbir ekin yetişmediği, suyun bulunmadığı bir mekana yerleştirmiştir. Kur'an'da bu olaydan şu şekilde bahsedilir. İbrahim Suresi 37. ayette: Ey Rabbimiz! Ben zürriyetimden bir kısmını senin kutsal evinin Kabe yanında tarıma elverişli olmayan bir vadiye yerleştirdim. Bunu yaptım ki Rabbim namazı kılsınlar, insanların gönüllerini onlara meylettir ve çeşitli ürünlerden onlara rızık ver ki şükretsinler. Hz. İbrahim aldığı vahiy ile Hacer ve oğlunu Mekke'ye götürmek için yola çıkar. Bu yolculukla ilgili olarak şöyle rivayetler vardır. Hz. İbrahim Kabe'nin yeri hazırlandığı vakit Şam'dan oraya gelmek için yola çıktı. Oğlu İsmail ve İsmail'in annesi Hazreti Hacer de beraberinde bulunuyorlardı. Hazreti İsmail o zaman henüz annesini emen bir çocuktu. Hazreti İbrahim'in eşi Hacer ve oğluyla yaptıkları bu hicret daha sonra Mekke'de oluşacak o büyük dini medeniyetin temellerini atacaktır. Bu büyük medeniyetin kurulmasında bu hicretin ve Hacer'in fedakarlıklarının çok katkısı olduğu bir gerçektir. İbn Abbas'tan gelen bir rivayette Hz. İbrahim'in eşi Hacer ve oğlu İsmail ile ilgili şöyle bir haber vardır. Hz. İbrahim beraberinde Hz. İsmail ve onu henüz emzirmekte olan annesi olduğu halde ilerledi. İsmail'in annesi İbrahim'in peşine düştü ve ona Keda'da yetişti. Ey İbrahim, bizi burada hiçbir insanın yoldaşın bulunmadığı bir yerde bırakıp nereye gidiyorsun? Böyle yapmanı sana Allah mı emretti diye seslendi. Hz. İbrahim bunun üzerine evet diye buyurdu.
Kadın, öyleyse Rabbimiz koruyucumuzdur, bizi burada perişan etmez dedi. Sonra geri döndü. Hz. İbrahim de yoluna devam etti. Kendisini göremeyecekleri Seniye tepesine gelince beyte yöneldi, ellerini kaldırdı ve şu duaları yaptı. Ey Rabbimiz! Ailemden bir kısmını senin hürmetli beytinin yanında ekim bitmeyen bir vadiye yerleştirdim. Namazlarını beytinin huzurunda dosdoğru kılsınlar diye. Ey Rabbimiz! Sen de insanlardan mümin olanların gönüllerini onlara meylettir ve onları meyvelerle rızıklandır ki onlar da nimetlerinin kadrini bilip şükretsinler. Hazreti İsmail'in annesi çocuğu emziriyor, yanlarındaki sudan içiyordu. Kaptaki su bitince susadı. Sütü de kesildi. Çocuğu da susadı. İsmail bu esnada 2 yaşındaydı. Anne Safa ile Merve tepeleri arasında koşarak evladına su aradı. Bu gidiş gelişi 7 kere yaptı. İşte hac esnasında iki tepe arasında hacıların koşması buradan gelir. İsmail ayağının ökçesi veya melek yeri eşeliyordu. Nihayet su çıkmaya başladı. Anne sudan içti, çocuğunu da emzirdi. İbn Abbas dedi ki, Allah İsmail'in annesine rahmetini bol kılsın. Keşke zemzemi olduğu gibi akar bıraksaydı da avuçlamasaydı. Bu takdirde zemzem kuyu değil, akarsu olacaktı. Hazreti İbrahim'in eşi Hacer ve oğlu İsmail'in Mekke'de başlarına gelenleri özetleyen bu rivayetler, hac ibadetinin usullerini oluşturmuştur. Çocuğun küçük olmasından dolayı annenin duyduğu üzüntü, susuzluktan yanmakta olan çocuğunu bu halde görmekten duyduğu keder, çocuğu bu durumdan kurtarmak için Safa ile Merve arasında koşması hem tarihe konu olmuş hem de ibadet ve dini rükün kabul edilerek annelik abideleştirilmiş, keder kutsallaştırılmıştı. Zemzem suyu sayesinde kervanların su ihtiyacı dolayısıyla uğrak yeri haline gelen Mekke, yerleşim için münbit bir araziye dönüştü. Zamanla Cürhüm kabilesinin oraya yerleşmesini teşvik eden belki de bu su kaynağı olmuştu. Hazreti İbrahim'in ailesi için yaptığı dua kabul edilmiş, Mekke emin bir yurda dönüşmüş, yeryüzünün farklı yerlerinden insanların gerek ticaret gerekse hac ibadeti için buraya gelmelerine, buranın bir uğrak yeri olmasına sebep olmuştur. Hacer'in Kabe inşa edilmeden önce vefat ettiği, Kabe'deki Hatim denilen yere gömüldüğü kaydedilmiştir. Hazreti İsmail'in de sonradan buraya defnedildiği ifade edilmiştir. Dünyadaki göçlerini birlikte yaptıkları gibi ahirete de göç ederken anne oğul aynı mekanı paylaşmışlardır. Hacer'in hayat boyunca hicreti, Allah'a olan teslimiyeti, ailesi için çektiği cefalar ve göğüslediği sıkıntılar onun örnek bir hanımefendi olduğunu göstermektedir.
O, Hz. İbrahim için fedakar bir dost ve sadık bir eş, Hz. İsmail için cefakar bir ana, Allah'a tevekkül eden bir kuldu. Kur'an'da Sare'nin ismi geçmemekte, ondan Hz. İbrahim'in eşi olarak bahsedilmektedir. Hz. İbrahim'in soyunu devam ettirmesi için ona kendi hizmetçisini eş olarak almasını ve soyunu devam ettirmesini istemiş, böyle bir fedakarlıkta bulunmuştur. Sare, Hz. İbrahim'in eşi ve İshak'ın annesidir. Kaynaklarda onun güzelliğiyle alakalı vurgulara rastlamaktayız. Firavun'a karşı namusunu koruma ve fedakarlıklarıyla ayrıca eşine olan kıskançlıklarıyla bilinir. Kur'an'da hakkındaki anlatımlarda çok yaşlıyken çocukla müjdelendiği belirtilmiştir. Elçilerimiz İbrahim'e müjdeyi getirip selam vermişlerdi. O da selam dedi. Çok geçmeden konuklarına kızartılmış bir buzağı getirdi. Ona el uzatmadıklarını görünce onları yadırgadı ve onlardan dolayı içine bir korku düştü. Korkma, biz Lut kavmine gönderildik dediler. Ayakta bekleyen eşi rahatlayıp güldü. Hemen ona İshak'ı, İshak'ın ardından da Yakup'u müjdeledik. Aman ya Rabbi, ben bir yaşlı kadın, şu da ihtiyar kocam. Bu halde ben çocuk mu doğuracağım? Doğrusu bu şaşılacak bir şey dedi. Elçiler de Allah'ın işine mi şaşıyorsun? Allah'ın rahmet ve bereketi üzerinizedir. Ey hane halkı, şüphesiz ki o övülmeye layıktır, şanı yücedir dediler. Hud suresi 69-73. ayetler arası. Rabbim eşlerin karşılıklı fedakarlık yaparak birbirlerini koruyup kollamalarını, hayra ve iyiliğe, güzelliğe, salih amellere teşvik etmelerini, çocuklarını güzel yetiştirerek Allah'ın emir ve yasaklarına uygun hareket etmelerini, sırat-ı müstakimi koruma adına gayret etmelerini tüm dinleyicilerimize, sevdiklerimize Yüce Rabbim nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım.